Olumlu zihin yapısı derken böyle bir polyannacılıktan bahsetmiyorum. Hatta derler ki işte bardağın dolu tarafını görmek. Ben böyle düşünmüyorum. Bardağın dolu tarafı zaten güzel, zaten orada. Önemli olan bardağın geri kalan boş tarafını zihninizde neyle doldurduğunuz. Oraya olumlu olasılıkları, olumlu varsayımları mı koyuyorsunuz yoksa olabilecek en kötü, en olumsuz senaryoları mı yerleştiriyorsunuz? Bu olaylar için de geçerli, insanlar için de geçerli, yaptığımız, yapacağımız işler için de geçerli. Olumlu zihinsel tutumun, olumlu zihin yapısının sizi hayatınızda arzu ettiğiniz başarıya, mutluluğa ve sağlığa götüreceğini sakın unutmayın. Ve bu yolda gerçekten maksatlı olarak zihninizi, beyninizi eğitin.